Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü ihalemizin, işimizin adı bölgemizde yaşayan vatandaşlarımızın cenazelerinin olduğunda taziye çadırı kurulması organizasyonu işi. İki tane firmamız katılmış. Park Gün Taşımacılık İnşaat ve Altındağ Belediyesi Personel Limited Şirketi. Zarflarımıza bakıyoruz. Usula uygun mu değil mi? Bu iki firmanın da zarfların incelemesinde mevzuata aykırılık görülmemiştir. Bir nolu zarf sahibi Park Gün Taşımacılık İnşaat'ın zarfını açarak başlıyoruz arkadaşlar. Bir atlamışlar. Evet, teminat mektubumuz.
Evet, bu iş için ilgili firma 1.938.000 TL fiyat teklifinde bulunmuş arkadaşlar. 75.000 TL'de geçici teminatı var. Hesaplıyoruz da yeterli. Tamam. Diğer belgelerini daha sonra inceleriz. Dosyalarına gerek yok. Evet, ikinci firmanın 217.882. 217.882. İkinci firmanın teklifi 1.087.200. Evet, 217.882, evet.
Şey kağıt dosyanın içinde olacak.
Şu değil mi?
O referans mı? Dosyanın içinde.
Referans mı?
Dosya olarak gelecek.
Diğerinde şeyden de yatırabiliyor, EKAP'tan da yatırabiliyorlar ya.
Dosyaya bakarsan muhtemelen ufak olduğu için ince bir kağıt.
Ha?
Zarfın içinde
Bizim şeye yatırdığınız değil değil mi? Vezneye yatırdığınız.
Dosyaya bak.
Şurada mı var o zaman? Görüyorsun değil mi? Evet, 37.000. Sıkıntı yok değil mi? Evet arkadaşlar, komisyonumuz diğer bilgi ve belgeleri dosyalarda inceleme yapacak ve nihai kararını EKAP ortamında ilgili firmalara duyuracaktır. İhalemiz bitmiştir arkadaşlar. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz tekrar.